Geçenlerde başıma kabus gibi bir olay geldi ve buna hala inanamıyorum. Çok sevgili biricik tam bir aile babası olan babamın tanışma sitesinde profili var. Hayal edebiliyor musunuz? Neler oldu, her şeyi nasıl öğrendim? Hepsi hikayemde. Benim adım Christy ve lise on birinci sınıftayım. Yaşıtlarım olan kızların çoktan erkek arkadaşları var. Ama benim tarafımda işler hiç şanslı gitmiyor. Bu yüzden güzel ve çok iyi bir kızım. Herkes benimle takılırken eğleniyor, güzel zaman geçiriyorlar. Ama sadece arkadaş olarak. Daha önce buna hiç önem vermemiştim. Daha çok gencim diye düşünmüştüm. Derslerime çalışmam gerekiyor diye düşündüm. Sınavlara hazırlanmam gerekiyor diye düşündüm. Etrafta normal erkek yok diye düşündüm. Genel olarak yalnızlığımın için üreteceğim çok fazla bahanem vardı. Ve sonuç olarak tüm kız arkadaşlarım çiftler halinde geziyordu ve ben sonsuza kadar üçüncü teker olarak kalacaktım. Bu biraz beni üzüyordu. Yakın bir arkadaşım Bella bir keresinde benden korktuklarını söylemişti. Güzel görünüşümle erkekler benim gibi kibirli ve çok zeki olduğunu ya da çoktan bir ilişkide olduğumu düşünerek yaklaşmaktan korkuyorlar dedi. Böylece günler geçti ve kendime güvenen bir kız olsam bile bu şekilde her gün kendime olan güvenim yavaşça kaybolmaya başladı. Sınıf arkadaşlarım hala sürekli neden yalnız olduğumu soruyorlardı. Sanki hayattaki en önemli şey ilişki. Ama bu daha başlangıçtı. Kendimden şüphe duymak bir rutin haline geldi. Ruhumun derinliklerinde bir yerde sanki bir şey bana işkence ediyormuş gibi bir iç ses. Kimse seni beğenmiyor, yeterince güzel ve akıllı değilsin. Hayatın boyunca yalnız kalacaksın diyordu. Bu tür önemsiz şeyleri endişelendiğim için aptal olduğumu düşünebilirsin. Ve sana katılıyorum. Bu aptalca ama kendimi durduramadım. Kafamın içinde tekrar tekrar aynı sesler dönüyordu. Ayrıca herkes çift olduğundan ben tek başıma kalıp orada utanır üzülürüm diye arkadaşlarım beni buluşmalara çağırmayı bırakmaları da bu durum beni çok etkiledi. Böylece yavaş yavaş erkeklerle daha az iletişim kurmaya başladım ve arkadaşlarımı kaybetmeye başladım ve sonra tamamen yalnız olmaya ve kimseyle arkadaş olmamaya karar verdim. Tek başıma kaldım ve hatta bundan hoşlanmaya bile başladım. Kimse aptal sorularla sinirimi bozmuyor, kimse arkamdan fısıldamıyordu. Böylece birkaç ay geçti ve bahar geldi. Baharla birlikte balo için hazırlıklar da başladı. Kızlar okulun gecesine hazırlanırken, erkekler kimin nereye gideceğini tartışırken baloya gitmemeyi düşünüyordum. Çünkü eşim yoktu. Ve en rahatsız edici şey ise hiç kimsenin, kesinlikle hiç kimsenin beni davet etmemesiydi. Bir gün teneffüste okulun serserisi Ryan bana geldi. Balo gecesi yakında kiminle gideceksin? Hmm, dur tahmin edeyim. Ah, muhtemelen adı hiçbir şey olan ve hiçbir yerden gelen biriyle diye alay etti. Sabrım tamamen tükendi. Beni yalnız bırakın, sürekli aynı şey hakkında ne kadar konuşabilirsiniz? Ama Ryan pes etmedi. Sana ne oldu? Normal bir kızdın ama artık görünüşe göre keçileri kaçırdın. Herkes güldü. Bella hariç. Yanıma geldi ve doğrudan Ryan'ın gözlerinin içine baktı. Cesurca benim kişisel hayatımda her şeyin yolunda olduğunu ve erkek arkadaşımın kesinlikle baloya geleceğini söyledi. Kimse böyle bir cevap beklemiyordu. Özellikle de ben. Şaşkınlıkla bir bakış arkadaşlarıma attım ve bana bir harekette sessiz kalmamı söyledi. Herkes fısıldaşırken Bella'yı kenara çekip dedim ki, ne erkek arkadaşı? Neden yalan söyledin? Evet, sana bir erkek bulacağız. Onu bulacağız. Birkaç haftamız daha var. Gerekirse parayla oyuncu kiralayacağız. Yoksa okulun sonuna kadar ezik mi kalmak istiyorsun? Bu macerayı alçak gönüllülükle kabul ettim. Daha kötüsü olamazdı. Bella bir flört sitesinde profil açmamı söyledi. Daha önce hiç bu kadar çılgın bir fikir duymamıştım.
Bana her zaman böyle sitelerde yaşlı teyzeler ve amcalar ya da çok da yeterli olmayan gençler varmış gibi geliyordu. Ama Bella bir bu zamanlar bir sitede iyi bir adamla tanıştığını ve benim de şanslı olabileceğimi itiraf etti. Derslerden sonra sitelerden birine girdik, kayıt olduk ve profil oluşturduk. Fotoğrafım yerine avatar olan bir buket kırmızı gül koydum ve Bella Levi takma adını koyduk. Site kullanıcının on sekiz yaşında olmasını gerektiriyordu ve bu yüzden gerçek yaşımı biraz yükseltmek zorunda kalmama sebep oldu. Sitenin açılması çok uzun sürmedi ve Bella geri kalanları verileri kendi başıma girmemi söyledi. Eve gittim ve sürekli endişelenip kendimi işkence ettim. Bunu neden yapıyorum? Ama yapmazsam hiçbir şey olmayacak. Kahretsin balo. Eve geldiğimde siteye tekrar gittim. Tanımadığım insanların fotoğraflarına bakmaya, hobileri hakkında yazdıklarını okumaya başladım. Ülkemizin farklı şehirlerinden onlarca insan telefon ekranından bana tatlı tatlı gülümsedi. Uymuyor, uymuyor, bu değil, bu da değil. Aniden bir profile bakarken şaşkınlıkla dondum. Bu babamın profiliydi. yirmi yıldan fazla bir süredir annemle mutlu bir şekilde evli olan babam. Tanrım, bu şoku atlatamayarak odanın içinde dolaşmaya başladım. Babam bir arkadaşlık sitesinde bir eş alıyor. Bir ailesi varken eşi, çocukları. Kendimi huzursuz hissettim ve heyecandan yere oturdum. Yarım saate geçtim ancak kendime gelebildim. Siteye geri dönerek fotoğrafın altında verilen bilgileri okumaya başladım. Bill Stevenson, bekar. Müziği, fotoğrafçılığı sever. Daha fazla okumadım. İçim öfkeyle doldu. Ve anneme kesinlikle bunu anlatmaya karar verdim. Ya da bir dakika. Babama bunu kendim söylemeliyim. Bakalım ne diyecek. Mesaj gönder düğmesine bastım. Merhaba, benim adım Bella. Ben acemi bir fotoğrafçıyım. Görüyorum ki siz de fotoğrafçılığı seviyorsunuz. Cevap hemen geldi. Merhaba Bella, benim adım Bill. Tanıştığımıza memnun oldum. Evet, fotoğrafçılığı gerçekten seviyorum. Böylece babamla sohbetim başladı. Kendisi hakkında çok konuştu ve her mesajı onun hakkında daha fazla yeni ayrıntı öğrendim. Örneğin babamın yıldırımdan çok korktuğunu hiç bilmiyordum. Buluşmayı teklif etti ve ben de babam için yaptığı bir şey için ona ders vermeye karar vererek kabul ettim. Gelip beni görecek ve bir daha asla böyle şeyler yapmayacağını söyleyecek. Annemi aldatmanın hesabını verecek. Alışveriş merkezinde buluşmaya karar verdik. Oraya erkenden gittim ve buluşma yerinden çok uzak olmayan bir banka oturdum. on dakika geçti ve babam hala gelmedi. Sonra bir yirmi dakika daha. Eve döneceğimi, onu bekleyemeyeceğimi mesajla yazdım. Sanırım babam fikrini değiştirmişti. Davranışından pişman olmuştu. Fakat hemen bir cevap aldım. Birkaç dakika daha beklememi istiyordu. Çünkü bana çiçek aldığı için biraz geç kalmış. Çiçekler bir yabancıya. Tanıştığı ilk gün. Anneme hiç çiçek vermez. Onunla yüzleşmeye hazır olmadığımı fark ettim çünkü babam ideal aile fikrimi yok etti. Gözyaşları yanaklarımdan aşağı aktı ve banktan kalkarak çıkışa yöneldim. Sen Bella mısın? Bella Levy. Diye arkadan ses duydum. Çabucak döndüm ve önünde tamamen farklı bir insan gördüm. Yaklaşık on sekiz yaşında genç bir adamdı ve elinde buket güzel beyaz bir gül tutuyordu. Ben Bill, sitede tanıştık. Tanıştığımıza memnun oldum. Çok güzel ama fotoğraftan farklı görünüyorsun. Hala Bill Stevenson isen ben senin kızınım. Adam inanamayarak dondu. Hemen babam nerede ve neden şimdi karşımda duruyor diye sordum. Yoksa babam ilk buluşmalarında yabancıları mı yolluyordu? Adam kızardı ve çok özür diledi. Her şeyi açıklamak için bir dakika istedi. Anlaşılan bu genç babamın yanında bir stajyermiş. Ve işte günlerce çalışıyor. İletişim ve sosyal hayat hiçbir zaman bulamıyormuş. Bu yüzden siteye kaydolmayı ve şansını denemeyi düşünmüş ve babamın fotoğrafını kullanmış. Çünkü onu çok tanınmış ve görkemli bir adam olarak görüyormuş. Üzgünüm, lütfen babana hiçbir şey söyleme.
Aptalcaydı. İlk başta kendimi göstermeye cesaret edemedim. Bu yüzden Bay Stevenson'ın bir fotoğrafını yükledim. Lütfen beni affet. Her şeyi duyduktan sonra sakinleştim ve babam hakkındaki şüphelerimin gerçek olmadığına sevindim. Ne saçma bir olay. Jack ve ben, bu çocuğun adı buydu. Sohbete başladık ve birçok ortak yön bulduk. Babamın yanı sıra müzik ve hatta okumaya olan ilgimizle de ortak noktamızmış. Hatta Jake beni baloya götürmeyi bile teklif etti. Kim bilir, belki de bu kadardır. Videoyu beğendiyseniz beğenip kanala abone olun.
Merhaba, ben Alina. Harika bir ailemiz vardı. Babam, annem ve ben. Beş yaşımda sormaya başladığım ilk sorular neden siyahım olmuştu. Annem ve babam beyazdı. Bense siyah ve etraftaki herkes bunun hakkında konuşuyordu. Komşularımız, babamın akrabaları ve benimle ilk kez karşılaşanlar. Neden ebeveynlerine benzemiyor diyordu. Babam söylentileri durduracağını ve D N A testini verdiğini söyledi. Sonuç ailemizi mahvetti. Genlerimin babamla olan benzerliği hiç yoktu. Babam buna dayanamadı ve bizi terk etti. O zamanlar on yaşındaydım. Annem iki ay depresyona girdi. Tekrar test yaptırdı ve bir kez daha onların kızı olmadığım doğrulandı. İşin dahası lösemi başlangıcı olduğum ortaya çıktı. Bu ailemizdeki gergin ortamı daha da gerdi. Ailem ne zaman bir araya gelse kavga ederlerdi. Annem babamı hiçbir zaman aldatmadığını söylüyordu. Geriye tek bir seçenek kaldı. Hastanede karışmış olmalıydım. Babam buna çok güldü. Böyle bir şey sadece ucuz Hint filmlerinde olurdu anca. Annem uzun hastane arşivi araştırması sonucunda o hastanede benimle aynı zamanda doğan bir kızın ailesinin bilgilerine ulaştı. Bulduğumuz adresleri gezmeye başladık. Kimileri adreslerini değiştirmiş, kimileri ise bizi kapıdan kovmuştu. Sonunda tıpatıp babama benzeyen Marina isimli bir kızı bulduk. Bu arada ailesi de benim gibi siyahtı. Kalbim ağrıyordu. Annem Marina'nın annesi Valentina teyzeyi D N A testi yapması için ikna etti. Akrabalarına bu durumu bildirdi. Görünüşe göre onların ailelerinde de benzer sorunlar vardı. Onlar da bu fikri destekledi. Büyük anneleri Tamara Pavlovna bu konuyu özellikle destekledi. Böylece onlar da babalık testi yaptırdı. Marina ve babamın D N A eşleşmesi yüzde doksan dokuz oranındaydı. Hepimiz şoka girdik. Nasıl olur da bizi sadece hemşireler değil, annelerimiz de karıştırdı. Tamamen saçmalık. Bu sarışın kız Marina benim ailemin kızıydı. Bense dövülmüş ama iyi kalpli Vali teyzenin kızıydım. Büyük annem o şirret yaşlı Tamara Pavlovna mı? Tanrım, uyanmak istiyorum. Bu sadece bir kabus. Bu doğru değil. Marina ve annesi komşu bir şehirde yaşıyordu. Onların evinde toplandık ve beşimiz kucaklaşıp ağladık. Çünkü babası beş yıl önce ölmüş. Tamara Pavlovna beni öpmeye doyamıyordu. Çünkü ölen oğluna benziyormuşum. Babam eve döndü ve gözyaşlarıyla annemden özür diledi.
Annem sonunda onu affedebildi. Ruh halim elbette çok kötüydü. Marina'nın büyük annesi birkaç kez söylediği gibi şimdi asla kendi torunum Alinoka'yı bırakmayacağım diyordu. Ve bu kaba büyükannenin eline başka birinin ailesine teslim edileceğimden korktum. Bunun üzerine ailem böyle bir şeyin olmayacağını söyledi. Bu arada sağlığım kötüleşti. Onca stresin sonucunda lösemi ilerledi. Ailem çok endişelenmişti. Babam kemik iliği bağışı yapması için biyolojik babamın kardeşiyle Sergey amcayla bir araya geldi. Çok iyi bir adam olduğu ortaya çıktı ve bizim halimizden anlayarak donör olmayı kabul etti. Hazırlandık ve Seryoza'nın amcasının kemik iliğini implante etmek için ameliyat oldum. İyi uzmanlar gözlemlediler ve zamanla hastalık gerilemeye başladı. Yeni büyük annem ve amcam Seryoza beni klinikte sık sık ziyaret etti ve hatta eve elleri hediyelerle dolu geliyorlardı. Beni öptü ve şöyle dedi: "Sen benim kanımsın." Rehabilitasyon altı ay sürdü. Sağlığımla ilgili sorunlar tamamen çözüldüğünde asıl problem ortaya çıktı. Bundan sonra nasıl yaşayacaktık? Büyük bir konağımız vardı. Babam prestijli bir işte çalışıyordu ve herkesin birlikte yaşamasını önerdim. Büyük bir aile. Kız kardeşim Marina ve annesi kiralık bir dairede çok fakir yaşıyordu. Bu Tamara Pavlovna oğlunun ölümünde Valya teyzesini suçladı ve dairesinden taşınmasını istedi. Vali teyzenin gezdiğini ve bu yüzden oğlunun sarhoş olduğunu ve öldüğünü söyledi. Tam olarak benim hikayem ama daha da kötüsü. Ailem birlikte yaşama teklifime güldü ama görünüşe göre bu fikir içlerine oturmuştu. Bazen aynı evde yaşamak hakkında konuştuklarını duyuyordum. Benden gizlice Marina hakkında konuşuyorlar ve okul masraflarını ödemek, ona iyi kıyafetler, oyuncaklar almak istiyorlardı. Ben bunun için mutluydum. Sonuçta benim gibi bir kız kardeşe sahip olmak harikaydı. Marina ve ben birbirimizle iyi anlaştık. Sonuçta aynı gün doğduk. Neden? Birlikte yaşamak güzel olurdu. Aynı okula giderdik, birbirimize yardım ederdik, geceyi onunla birlikte geçirirdik. Bir gün Valya teyzem ailemi aradı ve yardım istedi. Paraları tükenmiş, yoksullaşmışlardı. Büyükanne onlara yardım etmedi ve hatta sürekli onlara kızdı. Ailem hemen cevap verdi. İlk başta para verdiler, yiyecek taşıdılar. Ama sonunda birlikte yaşama konusunu gündeme getirdiler. Sonunda Valya teyze ve Marina'yı evimize getirdiler. Ben çok mutlu olmuştum. Valya teyze kapanık bir kadındı. Her zaman sessizdi. Kalbini açmadı. Kendini bir temizlikçi pozisyonunda tuttu. Ailemin itirazlarına rağmen ortak bir masaya oturmadı. Ev temizliği yaptı, yıkadı, pişirdi. Onunla nasıl iletişim kuracağımı bilmiyordum. Çünkü onun bakışları dürüstçe söylemek gerekirse beni zorladı. Ona baktığımda, gözlerini kapattığında kayboluyordu. Görünüşe göre onun da kızı olduğum fikrine alışması çok zordu.
Ancak ailemizde garip şeyler olmaya başladı. Annem ve babam tekrar kavga etmeye başladı. Ama bunu gizlemek için çok uğraştılar. Valya teyze birkaç kez taşınmaya çalıştı. Çünkü onun yüzünden kavga ettiklerini düşünüyordu. Babam onu durdurdu. Onun tarafındaydı. Annem bu sebepten dolayı onu sevmemeye başladı. Ah bu yetişkinler, özellikle de kadınlar. Her zaman kavga etmek için bir sebep bulurlar. Annemin neden ona yardım ediyorsun? Bırak işini kendi yapsın. Alışkın zaten. Ya da meslektaşların neden senin onun eşi olarak görüyor? Şeklindeki suçlamalarını duydum. Babam meslektaşlarının öyle düşündüklerini bahane etti ve herkese onun kim olduğunu açıklayamayacağını söyledi. Sıradan kadın kıskançlığı işte. Bir gün çok büyük bir kavga oldu. Annemler bunu gizlemeye bile çalışmadılar. Marina ve ben sessizce odamızda oturduk ve her şeyi duyduk. Annem, Valya teyzeyi babamla ilişki kurmaya çalışmasıyla suçladı. Çünkü arkadaşı onları otelden çıkarken görmüş. Babam mucizevi bir şekilde annemi sakinleştirmeyi başardı ve bir süre sonra her şey azaldı. Annem zamanla sakinleşti ama bir hafta sonra eve polislerle geldi. Valya teyzeyi tutukladılar ve götürdüler. Biz Marina ile hiçbir şey anlamayıp sadece ağladık. Ailem eve akşama doğru geldi. Bizi çağırıp yeterince büyük olduğumuza karar verip her şeyi anlatmaya karar verdiler. O zamanlar, yani biz doğduğumuzda doğuştan kan yetmezliğim varmış. Annem, yani Valentina, kocasından ve kendi anneliğinden çok korkmuş. Sadece bir kız çocuk değil, hasta bir kızmışım. Vali'nin kocasının teyzesi yaşayamayacağımı düşünüp elinden tutmuş. Konuştukları zaman çocukları değiştirmeye karar vermişler ve değiştirmişlerdi. Marina benden bir gün sonra doğmuş ve hemen Valentina teyzenin kucağına düşmüş. Hastanelerde genellikle kargaşa ve karışıklık hüküm sürer ve kimse çocuklarının yerini fark edemez. Ancak zaman kısıtlı olduğu için önlerine çıkan ilk çocukla değiştirmişler. Bu nedenle ebeveynlerimizden çok farklıydık. Bu da sonunda gerçeğin ortaya çıkmasına neden oldu. Şimdi Tamara Pavlovna'nın ağlaması kafama oturmuştu. Onun kötü gelini zavallı oğlunu ölüme götürdü. Bu arada Vali'nin teyzesinin çantasında fotoğrafımı bulmuşlar. Orada çok küçükmüşüm. Teyze Valentina yüz elli üçüncü maddesi uyarınca kınandı. Çocuğun değiştirilmesi beş yıla kadar hapis cezasıyla iki yüz bin para cezası veya on sekiz aya kadar devlet için verilen işte çalışıp mahkum maaşı alacaktı. Aynı mahkemenin kararına göre Marina şimdi bizimle yaşayacak. Çocuğun biyolojik aileye geri dönüşü için prosedürler devam edecekti. Bana gelince büyüdüğüm aileyle yaşıyorum. İzlediğiniz için teşekkürler.
Benim adım Phil. Ha! Yaşadıklarımızın etkisinden hala kurtulamadım. Gerçekten. beş yıl önce ailemizin başına gelen bir hikayeyi sizinle paylaşmak istiyorum. Berbattı. Bunu anlatmanın her zaman zor olacağını düşünmüştüm.
Ama bu kadarını beklemiyordum. Ailem, kız kardeşim Josie ve ben neredeyse her üç yılda bir başka şehre taşınırdık. Hoşumuza gittiğinden değil, sadece babamızın işleri yüzünden. Maaşı iyi olduğu için işine değer veriyordu ve bu nedenle babamın işi bırakacağına hiç düşünmüyorduk. Eyalet eyalet dolandık. İlk başta bu çok zordu ama sonradan alıştık. Josie doğduğunda aile sessizlik kelimesine veda etti. Çünkü küçük fırlamamız sürekli oradan oraya koşuyordu. Saklambaç oynamaya, bizi yakalamaya ve aniden öfkelenmeye, bağırmaya bayılıyordu. Sanki yaşamak için çok acelesi varmış gibi görünüyordu. Çünkü her şeyi aynı anda istiyordu. Bazen ona yetişemiyordum. Okuldan eve yürüdüğümüzde önden koşardı ve benimle dalga geçerdi. Onun peşinden koşmam gerekiyordu. Eve geldiğimizde çok yoruluyordum. Ama o hiç zorlanmıyordu bile. Annemler onun sürekli saklambaç oynamasına çok kızarlardı. O da annemleri sinir etmeyi çok severdi. Nereye gidersek gidelim, markete, hastaneye, ziyarete, her yerde saklanıyordu. Ve sonra bütün aile onu arardık. Yeni yıl hediye olarak babam ona yerleşik G P S'li özel bir saat verdi. Düşünün, annemin onu hemen bulması için ve sürekli aramaması için. Josie saati çok sevdi ve neden onu bu kadar çok bulduğumuzu anlayamadı. Saatin kadranında sevdiği Barbie'nin resmi, kordonda ise Josie yazısı vardı. Saati evde bile asla çıkarmamasını istedik. Saatini sevmesi iyiydi. Geceleri bile çıkarmıyordu. Bunun yaşla alakalı olduğunu, büyüyünce artık bu oyunu oynayamayacağını, o yüzden sadece beklememiz gerektiğini söylediler. Biz de bekledik. Bu arada babama tekrar başka bir eyalette taşınması söylendi. Eşyalarımızı hızla toplayıp ayrıldık. Gittiğimiz hiçbir eve alışmamaya çalıştık. Çünkü bu yüzden Josie her zaman yeni olan şeyleri seviyordu. Çünkü doğduğundan beri yeni yerlere gidiyorduk. Gittiğimiz her yerde sürekli toparlanmamıza veya yerleşmemize yardımcı olan dost canlısı komşulara denk geldiğimiz için şanslıydık. Yeni bir eve tekrar yerleşme işini bitirdiğimizi mutlu olmuştuk. Genellikle yerleştiğimiz tüm evleri babamın şirketi seçiyordu ve hatta parasını da şirket ödüyordu. Yeni şehirde bahçeli iki katlı bir ev bizi bekliyordu ve birçok odası vardı. Josie önce ikinci kata koştu ve kendisi için bir yatak odası seçti. Ona yakın bir odaya ben yerleştim. Ailem de koridorun biraz daha aşağısına yerleşti. Birinci katta mutfak, yemek odası ve oturma odası vardı. Saklambaç oynamak için çok yer vardı. Ve tabii ki küçük kız kardeşim hemen oyuna başladı. Ama evin içinde olduğunu biliyorduk. İşleri hallettikten ve yemek yemek için oturduktan sonra Josie hangi okula gideceğimizi sordu. Her zamanki gibi benimle aynı okula gideceğini ve eve benimle döneceğini söyledim. Hemen ertesi gün sınıf arkadaşları ve öğretmenlerle tanışmaya gittik. Genel olarak okul fena değildi. İkimiz de okul binasını sevdik. Temiz, parlak ve güzeldi. Josie'yi sınıfına götürdüm ve öğle yemeğinde ona kapıda bekleyeceğini söyledim. Tüm dersler bittiğinde erkenden giderek verandaya oturdum. Kız kardeşim yokken öğle yemeği yemeye karar verdim. Yarım saat geçti ve hala o gelmemişti. Sınıfına gittim ve öğretmenin nerede olduğunu sordum. Ama öğretmen şaşkınlıkla bana baktı ve Josie'nin son derste izin aldığını, onun için abisinin geleceğini söylediğini ve kendisinin izin verdiğini söyledi.
Hemen binanın içinde bir yerde saklandığını düşündüm. Telefonu çıkarttım ve G P S'ten konumunu bulmaya çalıştım. Haha, işte yakalandın diye düşündüm ve bulunduğu noktaya gittim. Konum beni diğer çocukların oynadığı arka bahçeye götürdü. Muhtemelen diğer kızlarla saklambaç oynadığını düşündüm. Yaklaştım ve çocuklara kız kardeşimi görüp görmediklerini sordum. Ama kızlar görmedik dediler. Fotoğrafı gösterdim ama yine başlarını salladılar. Sinyal altı metrelik bir yarıçap içerisinde bir yerde olduğunu gösteriyordu. Stadyum boyunca yürüdüm ve yerde kardeşimin saatini gördüm. Panikledim çünkü onu hiç çıkartmazdı. Ona seslenmeye başladım. İsmini bağırdım. Herkes bana baktı ama kimse onu görmemişti. Hemen annemi aradım ve okula geldi. Müdüre gittik. Müdür polisi aradı. Herkesle görüştü ama bir sonuç çıkmadı. Ve sonra bunun artık bir saklambaç oyunu olmadığını anladım. Annemin gözleri yaşlarla doldu. Babamı aradım. İşten izin istedi ve okula geldi. Poliste tüm kameralara baktık. Ancak Josie kayıtlarda yoktu. Ya da daha doğrusu okuldan ayrıldığını görünmüyordu. En son eşyalarıyla birlikte sınıftan çıkıp çıkışa gidiyordu. Ama bahçede kamera yoktu. Sonra kabus başladı. Kız kardeşimin ortadan kaybolduğunu duyurduk. Gidebileceği her yeri bir arama grubuyla aradık. Gönüllülerden oluşan bir grup oluşturdum. Lise öğrencileri bile bize yardım etmeye başladı. Herkes onu ya benimle ya da sınıftan çıkarken görmüştü. Ve sonra izi kaybolmuştu. İnternete girdim ve bu şehirde daha önce kız kardeşimin aynı yaştaki iki kızın da ortadan kaybolduğunu öğrendim. Bir yıldan fazla bir süre önce iz bırakmadan ortadan kaybolmuşlar ve kimse onları bulamadığı için dava kapanmıştı. Konuşmak için ailelerin adreslerini buldum. Ailem ve ben onlara gittik. Öğrendik ki kızları farklı şekillerde ortadan kaybolmuş. Birisi kafede yok olmuş, birisi de eve giderken, ikisi de iz bırakmamış. Bu bizi çok üzdü ama pes etmedik. Josie'yi her gün aradık, reklamlar yayınladık, televizyonda, radyoda ve bulabileceğimiz her yere ilan verdik. Aylar geçtikçe umudumuz gittikçe azaldı. Evimiz kasvetli bir hal aldı. Annemler her gün ağladı. Ben de öyle. Annemin babamla kavga ettiğini duydum. Ama hepimiz elimizden gelenin en iyisini yaptığımızı biliyorduk. Bu şekilde bir yıl geçti. Polis davayı kapatmayı teklif etti. Akrabalarımızın ısrarı üzerine onu vücudu olmadan gömmemizi, sadece bir cenaze töreni yapmamızı önerdiler. Uzun süre bu fikri kabul etmedik. Bir yıl sonra annem pes etti. Buna inanamadık ama sevgili Josie'mizi gömdük. Cenaze gününde ortadan kaybolduğu an yeniden yaşıyor gibiydik. Hiç umut kalmamıştı. Üç yıl daha geçti. Bu şehirde birkaç yıl daha kaldık. Babam iş yerinden onu başka bir şehre nakletmelerini istedi. Ama sonra inanılmaz bir şey oldu. Bir gün ailemle oturup yemek yerken Josie'nin o gün ortadan kaybolduğunu hatırladım. Onu tekrar andık ama sadece o güzel anılarla. Onu her saklambaç oynarken bulduğumuzda kapı çalar gibi yapardı. Tık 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 tık. Kapı çalınmıştı. Hepimiz birbirimize baktık. Kapıyı açmaya gittim. Açar açmaz korktum. Eşikte bir kız vardı. Kirli giysiler içinde. İşkence görmüş, yorgun ve yıpranmış. Phil, Dedi Josie. Eşeğe düştü. Josie diye bağırdım. Annemden yerlerinden fırladı ve bize doğru koştu. İnanamadım. Oydu. Josie'miz. Bir ambulans çağırdık ve onu hemen hastaneye götürdük. Şoktaydık ve ne olduğuna inanamadık. Annemler ağlıyordu ve ben de onlarla birlikte ağlıyordum. Josie aklı başına geldiğinde onu doyurduk. Annem onu yıkadı ve birilerinin onu kaçırdığını söyledi. Polise orada iki kız daha olduğunu söyledi. Ancak nasıl saklanacaklarını bilmedikleri için kaçamadıklarını söyledi. Ama o kaçabilmişti. Saklambaç oynuyormuş gibi yaptı ve onu bulamadıklarında kaçtı. Josie onların yüzlerini ve yerlerini hatırlıyordu. Polis hemen olay yerine gitti. Kayıp kızları bulduk. Ebeveynlerine haber verdik. Suçlular tutuklandı. Akıl hastaları oldukları ortaya çıktı. Onların kendi çocukları olduklarını düşünüyorlarmış. Bu yüzden onlarla hiçbir şey yapmamışlar. Onları kendi çocukları gibi büyütüp kendileri de anne ve baba demeye zorlamışlar. Ama artık bitti. Josie'mizin hayatta ve iyi olması güzeldi. Konuşacak çok şeyimiz vardı. Yani çocuklar, dikkatli olun. Videoyu beğendiyseniz beğenip yorum yazın. Abone olmayı unutmayın.